İmtihan elinde olmayandan değildir. Yani insanlar imtihanı yokluk zanneder. Değil. İmtihan elinde olandandır. Yoksa bizim elimizde olmayan devasa bir evrensel küme var. Evrenin tamamı var. Ama biz elimizde olanla imtihan oluruz. Mesela olan çocuğumuzla, sahip olduğumuz yeteneğimizle, gidiyor olduğumuz işimizle, sahip olduğumuz evimizle ya da kirasını ödediğimiz evimizle, kullandığımız arabamızla, ne bileyim eşimizle, annemizle, babamızla, olanla imtihan oluruz. Olmayanla değil. Olmayanla imtihan etmiyor sistem. Yani tutup da sistem, ne bileyim işte bir çiçeği bir timsahla imtihan etmiyor. Timsahı etrafındaki o gölet ve göletin içindekilerle imtihan ediyor ve göletin çevresindekilerle. Çiçeği de etrafındaki işte ne bileyim işte arıyla, çiçek, sinekle, börtü böcekle imtihan ediyor. Temas etmediğinle imtihan olmuyorsun. Sahip olmadığınla imtihan olmuyorsun. Hatta sahip olmak istemediğinle de imtihan olmuyorsun. Yani içinde bir istek yoksa, bir arzu yoksa gene imtihan olmuyorsun. Mesela sevmediğinle imtihan olmuyorsun, sevdiğinle oluyorsun. İnsan bağlandığıyla imtihan oluyor. Fiziksel olarak, duygusal olarak bağlandığınla imtihan oluyorsun. Bağlanmadığınla imtihan olmuyorsun. Hiçbir şey hissetmediğin bir annen olsun. Onunla imtihan olmuyorsun. Hiçbir şey hissetmediğin bir komşun olsun. Onunla imtihan olmuyorsun. Değer verdiğin komşunla imtihan oluyorsun. Değer verdiğin arkadaşınla imtihan oluyorsun. İmtihan varlıkla oluyor. Sistem seni yoklukla imtihan etmiyor. Mesela havanın yokluğuyla imtihan olmuyorsun. Ölüyorsun. Ölüyorsun yani. İmtihanda bir hayatta kalmak var. Hayatta kalır iken sahip olduğunun yükünü taşımak var. Zaten sahip olmadığının yükü yok üstünde. Ama sahip olduğumuz her şeyin bir ağırlığı var. Duyguların bir ağırlığı var. Sevginin bir ağırlığı var. Millet sevgiyi sahip olduğu duygu zannediyor da öfkeyi başkasından gelen zannediyor. Oysa ki öfke de senin sahip olduğun bir duygu ve onun da bir ağırlığı var.
Yani kimse sana öfke vermiyor, öfke sende. Kimse sana nefret de vermiyor, nefret içinde. Kimse sana kırgınlık vermiyor, kırgınlık içinde. Kimse seni gücendirmiyor, gücenme senin içinde. İçinde ne kadar duygu varsa olanlarla imtihan oluyorsun. Millet diyor ya ay ne kadar da gamsız. Ya gam yok ki içinde. Onun sistemin içine gam koyulmamış, paketinde yok. Millet diyor ki ne kadar serin kanlı. Yani onun içinde duygusallık o kadar yok ki. Az var. Olmadığı için de duygusallıkla imtihan olmuyor. Millet diyor ki ne kadar ketum. Onun içinde boşboğazlık yok ki onunla imtihan olsun. İçindeki bütün duygular imtihan sebebi. İmtihandan kastım test diyelim. Teste tabi tutuluyor. Hani düşün yani dizel motoru olan bir araba dizel motorların tabi olduğu testlere alınıyor bakıma girdiğinde. Benzinli motoru olan bir araba benzinlilerin testlerine tabi tutuluyor. Gazlı araba gazların testlerine tabi tutuluyor. Elektrikli araba elektriklerin testlerine tabi tutuluyor. Yani bir arabayı servise götürsem ve bu araba hibrit olsa, elektrikli ve benzinli ve bunu dizel testlerine tabi tutsalar ne olur? Cevap vermez. İşte arabanın motorunun cinsi gibi insanların da duygularının cinsleri var. İçleri dolu olduğu duygular var. Mesela şükürle dolu olmak, mesela öfkeyle dolu olmak. Bayağı öfkeden bahsettiğime göre var bir şeyler içimde. Mesela merhametle dolu olmak, mesela şefkatle dolu olmak, mesela özlemle dolu olmak, hasretle dolu olmak. Mesela benim burada kullandığım duygular da benim içimde olan duygular. Olmayan duygular gelmiyor aklıma. Belki çalışsam, bir şeyler yazsam, araştırsam bulacağım ama ilk söyleyişte gelmiyor. İşte benim motorum böyle bir motor. Bu kadar silindir. Bu şekilde çalışıyor ve bu şekilde çalıştığı için de bunlarla ilgili imtihanlara tabi olacak. İmtihan test gibidir. Hatta bakım gibidir. Aa, bakım diyelim. Evet, ben bakımı sevdim. 10 binlik bakım, 15 binlik bakım. Bazı arabalarda 7500'lük bakım bile var. Bu ne demek? Bazı duygular bu sıklıkla teste tabi tutulmalı. Bazı duygular daha seyrek teste tabi tutulmalı. Bazı duygular ise ne bileyim işte 100 binde bir teste tabi tutuluyor.
İşte sahip olduklarımız bizim test konumuz, imtihan konumuz, bakım konumuz. Gözden geçirmemiz gereken detaylar. Sahip olmadıklarımızla kimse ilgilenmiyor. Kliması olmayan bir arabayı servise götürdüğünde kimse onun klimasına bakmıyor. Niye? Yok. Camını açıyorsun. Ve arabanın kliması varsa ve senin onun düzenli olarak gazını kontrol ettirmen, filtrelerini kontrol ettirmen gerekiyor. Yani klimamı bozdular diyemezsin. Çünkü klimanın düzenli olarak bakıma girmesi lazım. Çünkü klima senin sahip olduğun bir şey ve bunun düzenli olarak elden geçmesi lazım. Böyle işte. Sahip olduklarımız bizim imtihan konumuz. Çünkü sahip olduklarımızı düzenli olarak teste tabi tutmazsak onlar bir müddet sonra kaybolur, yok olur, körelir. Ve biz onları kaybetmek istemediğimiz için, bak bu da çok önemli bir detay. Mesela o öfkeyi uzun bir süre teste tabi tutmadığını düşün. Bir müddet sonra paslanır, körelir ve içinde kalmaz. Mesela o kızgınlığı uzun bir süre bakmadığını düşün. Bir müddet sonra üzeri paslanır ve kapanır. O zaman şöyle mi yapalım? Sahip olduğumuz ama kullanmayı düşünmediğimiz duygularımızı teste sokmayalım. Geldi beni çok sinirlendirdi. Boyun öfkeden bahsediyorum bu arada. Bunu da kaçırmış değilim gözden. <laughs> İçimde bir yanardağ var. Patlayacak da hani böyle felsefeye, işte tasavvufa verip de kıvırıyorum dermişim. Değil. Değil. Vallahi bu ara iyiyim. Çiçekler, börtü böcekler mi, zeytin mi bilmiyorum. Neyse konuya gelelim. İçimde bir öfke var. 5000'de bir bakıma girmesi gerekiyor. Koymuyorum bakıma. Koymuyorum, koymuyorum, koymuyorum. Bakıma sokmuyorum yani. Biri geldi beni öfkelendirdi. Gülümsüyorum. Biri geldi hakkımı yedi. Gülümsüyorum. Aman diyorum, yiyecek hakkım varmış. Yedirecek hakkım varmış. Çok varmış yani bende o haktan. İşte biri geldi bana çarptı. Gülümsüyorum. Aa diyorum. Dengesini de koruyamadı herhalde. İşte biri geldi benden para istedi. Aldı ve geri vermedi. Ben diyorum ki aa iyi ya işte. Onda kalmamış ama bende hala var. Diye diye ben bu öfkemi üzerine tozlarla kaplanmasına, ne bileyim işte bu bir klima olsa, filtrelerinin tıkanmasına, ne bileyim gazının bitmesine seyirci kalıyorum. Bir müddet sonra açsam da çalışmıyor klima. Şu an benim arabamın durumu gibi. Çünkü ben onu bakıma sokmadım. Bir müddet sonra bitiyor o öfke. Daha doğrusu çalışmadığı için sen öfkeli olmayı unutuyorsun.
Böyle bir şey işte. Kullanmak istemediğimiz, imtihan olmak istemediğimiz duygulardan da böyle kurtulabiliyoruz. Ya bence bu konuda psikologlar çalışabilir, mutasavvıflar çalışabilir, din alimleri çalışabilir. Hatta psikiyatrlar çalışabilir, belki de nörologlar çalışabilir, bilmiyorum. Ben bunu kendi kendime Amerikan bezinden 60. çantayı keser iken ve bunların yedeklerini keser iken sahip olduğum kumaşı, sahip olduğum makası, cetveli düşünür iken hissettim. İçimden geldi. Bakalım dinleyenler ne hissedecek? Bilmiyorum ki. Sevgiyle kalın. Ben seviyorum herkesi. Sanırım sevgi mekanizmamı düzenli olarak bakıma alıyorum ki iyi çalışıyor. Sevgiyle kalın.